Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bir önceki videomuzda ders kitabımızı tanıtmıştık. 10. sınıf için sizlere iyi dileklerimizi sunmuştuk. İlk konumuz ve kitabımızın ilk çözümleriyle bu videomuzla baş başa olacağız sizlerle. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu da likelarsanız şöyle arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız çok mutlu olacağım. Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bomba gibi geliyoruz ve derslerimizde bu konularımızla başarı gösteriyoruz. Arkadaşlarımıza karşı, hocamıza karşı güzel güzel soruları cevaplıyoruz. Artı puanlarımızı alıyoruz. Daha sonra yazılılarda da başarıları gösteriyoruz ve güzel güzel 10. sınıfımızı tamamlıyoruz sevgili arkadaşlar. Tabii bu konuları işlerken eski konularımızdan unuttuklarımız da varsa konularla bağlantılı olduğu sürece onları da sizlere hatırlatıyorum arkadaşlar. Konuları bu şekilde işliyoruz. Eğer arkadaşlar yeni gelen arkadaşlar varsa aramızda onlar da videolarımızı kartlardan, oynatma listelerinden inceleyebilir. Eski videolarımızı izleyebilir ve konularımıza hakim olabilir. Sizler eski öğrencilerim devam ediyorsa izlemeye, o arkadaşlar da çevresine tavsiye ederse çok memnun olacağım. Evet arkadaşlar, ilk ünitemiz sözün ezgisi başlığı altında bizimle paylaşılmış birinci tema olarak eskiden, yani yeni müfredattan önceki kitaplarda üniteydi. Şimdi artık tema tema konularımız işleniyor. Evet, kapağımızı görüyorsunuz. Bu ünite, düzeltiyorum, bu temamızda metin tahlili ile başlıyoruz. Metinleri tahlil edeceğiz. İlk metin tahlilimiz anlama konusu üzerinde olacağız. Anlama ve metni önce anlama kavramı üzerinde duracağız. Burada okuma metinlerimiz var. Koşuk ve türkü üzerinde duracağız. Koşuk türü arkadaşlar İslamiyet öncesi Türk edebiyatımıza ait bir ürün, sözlü ürün. Daha sonra tabii yazıya geçiyor. Türkü de sevgili arkadaşlar temeli İslamiyet öncesi atılmakla beraber İslami devir Türk Edebiyatı sırasında gelişme gösteren bir nazım şeklimiz. Onu da burada ne yapacağız? Göreceğiz, işleyeceğiz. Yani demek ki İslamiyet öncesi Türk Edebiyatımız ve İslami devir Türk Edebiyatımız içindeki ürünler üzerinde duracağız. Bu arada unutmayalım, Türk Edebiyatı'nı biz devirlere ayırıyoruz. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslami devir Türk Edebiyatı ve Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı diye hatırlayın geçen yıl ayırmıştık. Bu ayrımın sebebi de neydi arkadaşlar? Dil coğrafyası, dini hayat, ondan sonra sosyal siyasi gelişmeler ve benzeri unsurlar nedeniyle bu ayrımı yapmıştık ve dönem dönem hem daha iyi kavramak hem de konulara vakıf olmak için böyle bir ayrımla ön plana çıkmıştık. İşte bu dersimizde önce İslami Devir Türk Edebiyatı ve İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı örnekleriyle başlıyoruz. Sonra konuşma bölümünde sevgili arkadaşlar bir şiir dinletisi hazırlama bölümü var bu temada. Sonra dinleme izleme başlığı altında gene metin tahlilinde anlama ve kavrama açısından masal türünü göreceğiz. Masal türünü göreceğiz. Sonra yazma atölyesi yapacağız ve burada da bir masal anlatımı yapacağız film şeridi haline getirerek arkadaşlar. Anahtar kavramlarımız ne? Yani bu ünitemizde hangi kavramlar üzerinde duracağız? Sözlü kültür, anonimlik, olağanüstülük, kurmaca, varyant, gelenek, ahenk, ezgi, ritim, yapı unsurları, yani hikayedeki yapı unsurlarını hatırlayın birinci sınıftan, yani 9'dan olay, kişi, zaman, kahramanlar, masal anlatıcılığı ve masalın bölümleri kavramlarını göreceğiz. Hemen burada bir iki yeni karşılaşacağınız kavram üzerine duralım. Mesela bakın orada varyant kelimesi geçti. Arkadaşlar bir konunun, bir anlatının farklı bir yörede benzerinin olması, ortaya çıkması veya benzerinin orada da aynen o toplum içinde, topluluk içinde o ürünün aynısının, benzerinin olması anlamında. Burada işte hikayelerdi, masallardı, halk edebiyatına ait ürünlerin bir benzerinin farklı bir yöredeki benzeri. Tamam mı? Bu olacak böyle ilk ağızdan söylemek gerekirse. Gene olağanüstülük kavramı var. Mesela masalı, fablı işlediğimiz zaman karşımıza çıkacak. Kurmaca kavramını, ezgi, ahengi geçtiğimiz yıldan biliyorsunuz. Sözlü kültürü biliyorsunuz. Burada bir de masal anlatıcısı ve masalın bölümleri kavramı var. Burada da masal nasıl anlatılır? Bir masalı anlatan nasıl anlatır? Bunun örneklerini, özelliklerini göreceğiz konu içinde ve masalın bölümleri nelerdir? Bunu göreceğiz ve masalla fabl arasındaki farkları göreceğiz. Tamam mı? Evet, şimdi bu ünitede arkadaşlar bizden sözlü kültür ürünlerinden hareketle dilin zenginliği ve ahenginin farkına varmamız istenecek, benimsetilecek. Sözle müzik arasındaki ilişkiyi açıklayan örnekler ortaya konacak. Hatırlayın geçen sene ben size güfte ve beste kavramını anlatmıştım. Güfte neydi, beste neydi onu hatırlıyorsunuzdur inşallah. Burada işte sözün ve bestenin önemi biraz daha dönemsel ürünler üzerinden karşımıza çıkacak. Gene Türk kültürünün zenginliğini anlamamız ve onu değerlendirmemiz istenecek. Hatırlayın geçtiğimiz yıl biliyorsunuz Gene Türk kültürünün örnekleri üzerinde durmuştuk biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. O örneklerin devamı olarak eski Türk edebiyatı çerçevesinde, İslami devir Türk edebiyatı çerçevesi içinde eski Türk kültürümüze ait örnekleri göreceğiz ve onları kavrayacağız. Metinleri karşılaştırarak süreç içerisinde edebi eserlerdeki değişim ve dönüşüme yönelik çıkarımlar yapmanız beklenecek arkadaşlar bu süreçte. Burada da İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslami devir Türk Edebiyatı ve Batı etkisindeki Türk Edebiyatı dönemlerinden metinler vererek bunları bizden karşılaştırmamız istenecek. Zaman içinde nasıl geliştiği, değiştiği istenecek. Bunu dil bakımından da istenecek. Mesela eski Türkçe dönemindeki bir kelimenin daha sonraki dönemlerde nasıl değişime uğradığı ve günümüzde nasıl konuşulduğu, edebiyatımızda yer aldığı, bunları da karşılaştıracağız. Yani hem dil bilgisi bakımı açısından hem de edebiyat açısından sevgili arkadaşlar. Gene edebiyat atölyelerinde konuşma becerisi kapsamında bir şiir dinletisi hazırlamamız istenecek. Yazma becerisi kapsamında dinlediğiniz, izlediğiniz bir masalı film şeridi haline getirmemiz istenecek ve bunlar bu bölümde temada bizden beklenen hususlar olacak. O zaman ilk bölümle başlayalım. Konuya başlarken bölümünde bize bazı görseller vermiş sevgili arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki görselleri inceleyerek müziğin toplum hayatındaki yeri ve önemiyle ilgili düşüncelerinizi paylaşın. Şimdi isterseniz arkadaşlar bunu beraber bir konuşalım. İlk sayfamızı işlerken ve sorularımızı yapalım. Sayfa 12'de. Şimdi arkadaşlar baktığımızda öncelikle sol tarafta ekranın Konya'da Mevlana irtihallerinden bir bölüm görüyoruz. Semazenlerimiz bir semavi ayin yapıyor. Bunu izliyor. Biliyorsunuz Aralık ayında Mevlana irtifalleri yapılmakta. Burada Mevlana'yı anma, Şebi Arus yani sevgiliye kavuşma, yani Yüce Allah'a kavuşma anlamında bir gösteri sunumu yapılmakta, etkinlikler yapılmakta ve Mevlana Hazretleri anılmakta. Bir tasavvufi ayin ve tasavvufi bir gösteri. Biliyorsunuz orada ney, kudüm, tef gibi müzikal unsurlarla, aletlerle ne yapılıyor? Bu sema gösterisi gerçekleşiyor. Yandaki gösteride ise bir bayram, zeybeklerimiz günümüze ait bir görüntü, bir bayram yapılıyor ve bir meydanda zeybek oyunu oynuyor folklor yapan insanlarımız. Dolayısıyla bu oyunda da bir ezgi nedir? Var, bir müzikal ezgi eşliğinde bu etkinlik gerçekleşiyor. Gene bir halk oyunu gösterisini görüyoruz arkadaşlar. Altta, solda, burada da hanım kızlarımız ve genç erkeklerimiz bir halk oyunu gösterisi gerçekleştiriyor. Burada da gene bir müzikal gösteri yapılıyor. Yani müzik eşliğinde bu folklor oyunu gerçekleşiyor. Son fotoğrafta ise arkadaşlar gördüğünüz üzere burada da bir batı müziği gerçekleştiriliyor. Bir orkestra var ve sahne sanatı olarak bir müzikal gösteri yapılıyor müzisyenlerimiz eşliğinde. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar tüm bu gösteriler ve etkinlikler bir müzik eşliğinde, bir ezgi eşliğinde ne yapılıyor? Yapılıyor. Demek ki ister yerli kültür olsun, ister batı kültürüne ait ürünler olsun. Bakın burada 3 tanesi yerli kültürümüze, bir tanesi batı kültürüne ait bir değer. Bunlar müzik eşliğinde yapılıyor. Demek ki batı kültürü olsun, milli kültür olsun yapılan gösterilerde müzik o gösterinin bir parçası ve halkı, karşı tarafı, izleyeni, dinleyeni etkileme amacıyla, o etkinin gücünün artması amacıyla yapılan bir unsur. Dolayısıyla toplum hayatındaki arkadaşlar etkinliklerde müziğin önemli yeri var ve müzik her zaman etkili. Bir etkinlik yapıldığı zaman müziğin orada olması özellikle o sevgili arkadaşlar etkinliğin özelliğine göre o müziğin ona uygun da olması toplumdaki etkiyi, dinleyiciler üzerindeki etkiyi artıran, yoğunlaştıran bir durumdur. Çünkü bu da bir sanatsal üründür, sanatsal eserdir. Sanatsal eserlerin en önemli özelliği neydi hatırlayın? Dinleyenin, okuyanın üzerinde veya görenin üzerinde etki uyandırması, hislendirmesi, coşku vermesi, ondan sonra onu etkilemesiydi. Dolayısıyla müziğin de bu etkiyi artırmada gücü olduğundan dolayı bu tür etkinliklerde biz müziği ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Onun için toplumdaki yeri ve önemi bu anlamda büyük. Buradan hareketle siz de bir fikir beyin fırtınası yöntemiyle arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Kendi görüş ve düşüncelerinizi aktarırsınız, hocanızla paylaşırsınız sevgili öğrencilerim. Evet, şimdi sevgili öğrencilerim devam edelim. Aşağıdaki kare kodu sözlü geleneğin müzikle etkileşimini yansıtan bir video verilmiştir. Bu videodan faydalanarak soruları cevaplayınız. Arkadaşlar bu videomuzu okuttuğunuz zaman Ortak Miras programından alınan bölümde bizim geçmişten günümüze kadar gelen geleneksel ortak duygu düşüncelerimizi ortaya koyan sevgili arkadaşlar aynı dil, aynı kültür, aynı tarih başlığıyla ortak mirasımızın unsurlarını görüyoruz. Burada işte müziklerimiz var, yapı taşlarımız var, etnografik özelliklerimiz var. Bütün bunları değerlendiren bir sevgili arkadaşlar video. Bunu inceliyoruz, iyice izliyoruz, anlamaya çalışıyoruz ve anladıktan sonra sorularımızı cevaplıyoruz. Şimdi diyor ki ezgilerin kültürü nesillere aktarmadaki etkisi hakkında neler söyleyebilirsin? Burada özgün olarak arkadaşlar siz ne yapacaksınız? O videodan da hareketle kendi görüş ve düşüncelerinizi söyleyeceksiniz. Şimdi bu soruyu beraberce gelin cevaplayalım. 3-5 şey söyleyelim. Siz devamını getirin. Şimdi arkadaşlar ezgiler kültürün nesillere aktarılmasında çok önemli yeri olan hususlardır. O ezgiler özellikle doğduktan sonra annelerimizin ninnileriyle biz o ezgilerle ne yaparız? Karşılaşırız. Annemizin sesi. Aslında annemizin sesi bizim ilk ezgimizdir arkadaşlar. Oradan hareketle o ninnilerimiz, sonra türkülerimiz, şarkılarımız vesaire, bütün bu folklorumuz, değil mi? Bütün bunlar saz eşliğinde olsun, saz eşliğinde olmasın. Evet. Mesela ninnilerimiz bir saz eşliğinde değil, değil mi arkadaşlar? Annelerimiz. Bütün bunlar bizim ruh dünyamıza daha doğar doğmaz ne yapıyor arkadaşlar? Etkisini bırakıyor. Ve biz o ruh dünyamızdaki o ezgilerle büyüyoruz, gelişiyoruz, büyüyoruz. O ezgiyi hatırladığımız zaman o duyguları, o üzüntüleri, hüzünleri, sevinçleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Tekrar hissediyoruz ve çağrışım yapıyor hayatımızda. Dolayısıyla bunları nesilden nesile de ne yapıyoruz? Aktarıyoruz. Dolayısıyla bu nesilden nesile olan aktarım da geçmişle günümüz arasında bir bağ oluşturuyor ve bizi atalarımıza, dedelerimize, geçmişimize bağlıyor sevgili arkadaşlar. Onun için ezgilerimizin çok önemi var ve kültürel mirasımızda bu ezgiler de nesilden nesile aktarılarak günümüze kadar bizi ne yapıyor? Getiriyor ve geçmişle bağımızı sağlıyor. İşte ondan dolayı arkadaşlar burada geçmişle gelecek arasında bağ kuran, gelecek nesilleri geçmişe bağlayan, geçmişimin bizim mirasını korumamızda, onu gelecek nesillere aktarmamızda katkı sunan unsurlardır diyoruz. Tamam mı? Bakın bu cümlemi oraya yazıyorsunuz, aktarıyorsunuz veya derste sözlü olarak söylüyorsunuz hocanıza. Dolayısıyla bu anlamda önemli. Burada o videodaki bazı böyle ayrıntılar, güzellikler var. Onları da Burada hatırlayın arkadaşlar. Şimdi ezbere olarak ezbere olmasın diye ben burada tüm ayrıntıları vermiyorum. Şimdi ikinci sorumuza baktığımız zaman Türklerin yaşadığı coğrafyalarda kopuzun farklı isim ve sıfatlarla anılmasının sebepleri neler olabilir? Arkadaşlar videomuzda da gördüğünüz gibi kopuz biliyorsunuz bizim milli bir aletimiz, sazımız. Kopuz o dönem eski Türk edebiyatı döneminde, daha doğrusu Orta Asya'daki Türkler döneminde kullanılan ezgilerimizin, türkülerimizin, o dönem koşuklarımızın, türkü İslami devir Türk edebiyatıyla adı türkü oluyor ama temeli o dönemde. Koşukların, savların, saguların anlatımında <clears throat> veya söylencelerde kullanılan bir alet kopuz sevgili arkadaşlar. Kopuzun arkadaşlar farklı sıfat ve isimlerle anılması Türk toplumunun değişik biliyorsunuz toplulukları arasında farklı isimlerle ne yapılabilmekte? Adlandırılabilmekte. Bu da o toplumdaki kültürel yapıyla bağlantılı. Dolayısıyla veya o kopuzun kullanım amacıyla bağlantılı. Dolayısıyla Türklerin yaşadığı coğrafyalarda kopuz farklı isim ve sıfatlarla ne yapılmakta? Anlam kazanmakta. Bunları da ortak miras videosundan hareketle oradaki adlandırmaları da söyleyerek ne yapacağız? İfade edeceğiz hocamıza. Ve üçüncü sorumuza geldiğimiz zaman saz yapımında kullanılan malzemelerin kültürel boyutu hakkında düşünceleriniz nelerdir diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz saz özel bir ağaç yardımıyla her ağaçtan biliyorsunuz saz yapılmaz. Hatırlayın kültürel mirasımız adlı videoyu özel bir şekilde onun ustaları tarafından oyularak, içi oyularak meydana getirilir. Bundan dolayı arkadaşlar kullanılan malzeme önemli. Hem sağlamlık açısından hem sazdaki sesin iletimi ve kullanımı açısından çok önemli. Bir de bizim Türk kültürüne ait ezgilerin sunumu ve aktarılması adına sazların kullanımı önemli, ortaya çıkması önemli. Bu açıdan da kültürel anlamda saz önemli. Arkadaşlar biliyorsunuz Anadolu'ya geçtikten sonra özellikle daha doğrusu şöyle diyelim İslami Türk Edebiyatı'yla beraber halk edebiyatının başlamasıyla birlikte, yani eski edebiyattan İslami Türk Edebiyatı'na geçtikten sonra biliyorsunuz bağlama şeklinde bir gelişim göstermiştir. Yani İslamiyet öncesi kopuz şeklinde kullanılırken İslami devir Türk Edebiyatı'nda bu bağlamaya Evriliyor, değişiyor biliyorsunuz. Mesela Azerbaycan Türkleri de tar şeklinde biliyorsunuz tar da bir nedir? Saz aletidir. Orada da öyle bir şekle bürünüyor. Dolayısıyla bu 2 ile 3'ü beraber algıladığımız zaman arkadaşlar kopuzun olsun, tarın olsun, bağlamanın olsun bütün bu Türklerin kullandığı saz aletleri belli bir malzemeye, belli bir özel malzemeye, yani ağacıyla, kullanılan diğer malzemeleriyle ait ve Türk kültürünü yaşatan, gelecek nesillere aktaran bir boyutta ele alınmış ve geçmişten günümüze kadar bu gelenek sürmüştür. Arkadaşlar onun için biz sözlü edebiyat ve yazılı edebiyat diye ikiye ayırmıştık. Bu sözlü edebiyat bu çerçevede günümüze kadar gelmiş. Daha sonra sözlü edebiyat ürünleri yazıya da geçmiş. Ama günümüzde bu sözlü edebiyat devam etmekte. Nasıl devam etmekte? Hemen çevrenizden hatırlayacaksınız. Mesela Ramazanlarda biliyorsunuz Aşıklar Gecesi olur. O aşıklar Ramazan gecelerinde bağlamalarıyla halk türküleri söylerler. Bu türkülerde o geleneğin devamı olarak aşıklık geleneği şeklinde gelir. Onun için biz İslamiyet sonrası Türk Edebiyatı'ndaki o halk edebiyatını üçe ayırıyoruz. Anonim, tasavvufi halk edebiyatı ve aşık edebiyatı. İşte aşık edebiyatı dediğimiz şey o saz eşliğinde ta kopuzdan günümüze kadar gelesiye bir geleneğin devamı olarak günümüzde de ne yapıyor? Devam ediyor sevgili, sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu çerçevede bu iki sorumuzu, son iki sorumuzu ele almış olabiliriz arkadaşlar. Sizler de bu çerçevede bu soruları cevaplarsınız. Evet, ilk konumuz, ilk sayfamız, bunları sizlerle işlemiş olduk arkadaşlar bu videomuzda. Önümüzdeki dersimizde 13. sayfadan başlayarak ders kitabımızın cevaplarına devam edeceğiz. Önümüzdeki videoda buluşmak üzere hepinize sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Gözlerinizden öpüyorum.